Hayat ve anlamı. Hayat ve anlamı geçen haftadan beri hayatımın pek bir anlamı yok gibi geliyor. Ne yazılarımı okutacağım birisi, ne sabah güldüğümüz birisi, ne de balkondan kuşları yemlediğimiz birisi var yanımda. Yok yani. İşte en fenası da bu. Yok oluşun tam anlamıyla bir yok oluş haline gerçekleşmesi oldu. Çat. Şimdi evde iki kişi kaldık. Kedimiz Tortor da bu vesileyle üzerime kaldı. Yolculuk kendisini zamanla hissettiren bir şey. Varken olanı hissetmiyorsunuz. Yokken de olmayanı hissediyorsunuz. Garip. Kısa sürede çok üzüldüm. Üzülmemin sebebini düşündüm biraz da. İnsan çok sevdiği birisini kaybedince bence birkaç şeyden dolayı üzülüyor. Ben artık onunla bir şeyler paylaşamayacak olmama üzüldüm. Kumda kendisini temizleyen bir serçe, suyun dibine giden bir balık sürüsü gördüğümde artık gösterecek kimsem yok. Çok yalnızım. Ama arkadaşlar iyidir. Beni yalnız bırakmıyorlar. Yalnız kaldığımız bir an, bir takım anılar çıt çıt ya da güm güm şeklinde kafamızın içinde patlayıveriyor. Geceleri uyumak çok zor. İçki de içmediğimden uyumak için alternatif tıbbın bütün birleşenlerini devreye sokuyorum. Gözlerimi bilinçli olarak kapatmak istediğimden yapılacak en sıradan şeyi yapıp T V'ye bakarken ekran karşısında sızıyorum. Sabah kalkışımın kısmı daha fena. Uyandıktan sonra yatak keyfi diye bir şey yok. Zaten yatakta keyif yapacak bir şey de yok. Sabahın köründe kargalarla birlikte oturup kalkmaya başlıyorum ben de. Ne yapacağım? Hiçbir şey değiştiremiyoruz ne de olsa. Hayat devam ediyor falan diyorlar ama benim için aslında hayat pek devam etmiyor. Şu sıralar neyi devam etsin? Benim için hayat yeniden başlıyor. Şu anda sanırım. Hem de sıfırdan. Sevdiğim şeyler de var. Son bir yıl reklam ajansındaki işimden ayrılıp evde Nursel'le birlikte geçirmiş olmamız beni çok rahatlatan şeylerden biri. Ortalama insanlardan çok daha fazla birlikte ve mutluyduk son yıl içinde. Evde sabahtan akşama oturup ağaçlara, bulutlara, tortora bakıp gülüyorduk. Çok mutluyduk. Gerçekten.
Çoğu insanın yaşayabileceği, yaşayamayacağı kadar mutluluk yaşadım son bir sene. Ne yazık ki mutluluk da elektrik gibi bir yere istiflenmesi zor bir duygu. Şimdi o mutluluk anıları anı olarak suratıma kapanıyor. Yalnızlığın bir başka karanlık tarafı da ortaya çıkıyor böylece. Karşılaşmalar. Sabahtan akşama çevremdeki birçok şeyle birlikte yaşadığım, eğlendiğim ve mutlu olduğum insanı görüyorum ister istemez. Neyse şimdi kendisi heybeli de bıraktık. Hep çok şanslı olduğumu düşündüm. Hala da düşünüyorum galiba. Hep hissettiğim işi yaptım. Beni sıkan protokollere, ıvır zıvıra bulaşmadım. Zorla gelmedim. Her işim iyi gitti. Ama geçen hafta bomba biraz fena patladı bende. Şu anda evrensel şans skalasında eksilere düştüm sanırım. Bundan sonrası yukarı çıkış olabilir mi sadece? Çünkü küçük şeyler, küçük şeylerle mutlu olmayı bilmek lazım gibi zırvalar vardır. Vardır ya, işte biz aynen o laflardaki gibiydik. Küçük ama mutlu bir hayatımız vardı. Dolaptan kestiğim bir parça kaşar peynirine sevinirdi. Susadığı zaman götürdüğüm bir bardak suyun yüzünde yarattığı mutluluğu görmeniz gerekliydi. Beni anlamanız için bunu görmeniz gerekliydi. Sabahları sağlıklı olalım diye tek bir aspirin içip şimdi mükemmel olduk diye salak salak sevinirdik. Bahar geldiğinde balkonu çevreleyen ağaçlar yaprakları yeşerip yer yer yemyeşil olduğunda dünyanın en mutlu insanı olurduk. İnsan burnuna Çin yağı sürüp uyuyacak diye sevinir mi? Bazısı seviniyormuş. O da bana denk gelmiş. Şans işte. Bir yandan da birbirimize hiç benzemezdik. Zevklerimiz çok farklıydı. Ama bana her zaman yeni bir şeyler öğretirdi. İnsan olmayı, çevremi sevmeyi Nursel'den öğreniyordum. Daha alacak çok dersim vardı. Krediler tamamlanmadan kaçtı gitti. Bizim krediler de yandı, badem oldu. Daha öğrenecek çok şeyim vardı. Beni hayata bağlayan şeydi kendisi. O gidince iyice saçma sapan bir insan olacağım gibi hissediyorum. Bana kızacak, yaptıklarıma laf edecek ya da beni çekip çevirecek birisi yok şimdi.
Dımdızlak kaldım evde. Bir de kucağımda tortor. Mal gibi salona, kanepeye oturuyoruz. Ağaçların gölgelerine bakıyoruz işte. Durum böyle olunca hayatında anlamını görmeye başlıyorum ağırdan. Hayatımızın anlamı anlamlarımızmış. Onu fark ediyorum. Bir kez daha. Güneş doğuyor, güneş batıyor. Haberler saçma sapan şeyler. İş yerindeki sıkıntılar, kişisel çelişkiler filan acayip fasafisoymuş. Bir kere daha anlıyorsunuz. Ama narkozdan hızlı çıkmak da bir kafa yapıyor. Anlamsızlık içinde buluyorum kendimi sık sık. Evinde oturan ve yaşadığı hayatın bomboş olduğunu gören bir emekli gibiyim. Tek farkım çok güzel yaşadım. Geçen haftaya kadar da kazasız belasız geldiydik. Ne yapalım? Piyango bu sefer bana çıktı. Yarın başkasına çıkacak. Sonraki günde bir başkasına. Çekiliş hep devam edecek. Bir fotoğraf falan koymak istiyordum. Ama hiçbir şeye bakamıyorum. Zaten bütün fotoğraflar benim aklımda. Zamanla çıt çıt açılıyor. Şimdi onlara bakmak için çok erken. Karşılaşmalar, eşyalar ve yerler en fenası ama her şey ilk seferinde çok acıtıyor insanın içini. Aynı yerden ikinci geçişimizde sadece içinizde bir sıcaklık kalıyor. Bakalım ne olacak? Hayatımın en büyük darbesinden sonra ne kadar sıcak beni kurtaracak bilemiyorum. Yalnızlık sıcak bir şey değil. Onu çok iyi biliyorum. Geçen hafta tam şu satırları yazdığım sırada yanımdan gitti, artık yok. Yeri var ama yok. Üzücü ama gerçek. Ne yapalım? Şimdi arkadaşlarla daha fazla zaman geçirecek. Onlarla daha güzel anlar paylaşacak. Mutlu yaşamaya devam edecek. Mutlu olmaktan başka yapacak bir şey yok. Yani var ama yok, yok.